Evet sevgili YouTube, sayın Kentucky'li kardeşlerim, hemşerilerim, vatandaşlarım, Romalılar. Merhabalar, hoş geldiniz. 17. gündeyiz. 15 ile 16'ya ne oldu diye soracak olursanız ikinci evden eşyaları getirdim. Buralara yerleştirdim birinci evimize, ana evimize. Ondan sonra çorba yaptım, içtim. Gördüğünüz gibi unhappiness, artık mutsuz değilim. Güzel çorbalar yaptım ama maalesef tabii ki kalori tırt yerlerde yine. Kalori işine bir çözüm bulmamız lazım. 85 kiloya düştük. Şeyimiz yok artık. Overweight değiliz. Şimdi 70'e kadar yolu var. 70 ile 85 arasında bir şekilde tutmamız lazım. Kilomuzu. Bu arada biz neden top sakalımıza geri dönmüyoruz? Walter White olaraktan. Makasımız var. Aynaya ya da jilete ihtiyacımız yok. Oh, mis gibi olduk. Onun dışında gördüğünüz gibi tarla takka işlerine girdik. Elimde şurada domates, pardon havuç var. Şuralar 4, 5, 6 tane sanırsam bunlar patatesti. Şunlar domates fidanları. Bir de elma ağacımızı diktik. Onun dışında bugün yapacağım iş ise gördüğünüz gibi yanıma bir adet akü aldım. Bir de boş şişe aldım. Bugün sizlerle birlikte şuraya gideceğiz. Benzinimizi oradan alacağız. Bir şişe en azından. Sonra şuradaki askeri araca gideceğiz. Oradaki askeri araca yapabilirsek inşallah akümüzü yerleştireceğiz. O benzinimizi koyacağız. O benzinimizi şuraya kadar tekrar götürür. Buraya gidip artık küçük pet şişeyle benzini alıp alıp boşaltmayı planlıyorum. Eğer vakit yeterse sonra bir de gidip şuradan trailer'ımızı almayı planlıyorum. Bakalım muvaffak olabilecek miyiz? Hadi bakalım. Şu çantayı da elimize alalım mı? Bence alalım. Ne kaybedeceğiz? Tabancayı bıraktım. Kullanmayacağım. Ay, tabancayla işimiz yok gari. Şöyle hızlı hızlı gidelim istiyorum. Foraging skill'ine yüklenmeyeceğim bugün. Hızlı bir şekilde araç sahibi olmak istiyorum çünkü. Enerjimi başka şeylere harcamak istemiyorum.
Şuradan bir yolumuza çıkalım önce. Sigara içmedim. İçmedim, içemedim. Yani çorba yaparken aslında ocaktan faydalanıp ateşi yakabilirdim. Ama unuttum. Dolayısıyla kibrit kullanmak istemediğim için bir daha sigara içmeyi düşünmedim. Biraz stres altındayız. Agitated de herhalde. Aynen. Nedir bunun olayı? Eksi %10 melee damage'imiz var. Unhappiness increase. Evet, artıyor mutsuzluğumuz da. Olsun be. İnşallah bir araç sahibi, güzel bir araç sahibi olacağız. Şöyle minnak şişemize aldık. Nerede? Evet. Şurada zombi mi gördüm? Yok. Gidelim aracımızı bakalım çalıştırabilecek miyiz? Siz de bu arada lütfen kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Evet, şimdicik. Haydi bismillah diyelim. Şu arkadaşı çıkaralım. Success. Güzel. Bu aküyü, çıkardığımız boş aküyü şuraya atalım. Çantamızdaki aküyü çıkaralım. Standart ama bu nasıl olacak bilmiyorum. Heavy duty lazım değil mi bize ya? Aa, onu hiç düşünemedik. Evet. Heavy duty yok ki bizde. Ah be. Ulan ya. Şunda yoktu herhalde, değil mi?
Tüh be. Neredeydi lan bunun? Bunun da vallahi ay ben senin motoruna tükürem. Neredesin motor ya? Toolbox. <clears throat> Nerede bunun motoru? Bunda yoktu ki işte. Yok yani, yok. Bize bir kamyonetin falan aküsü lazım. <clears throat> Yanlış akü getirdik. O zaman hazır gelmişken şuna benzinimizi biz boşaltalım. Nerede? Evet. Heh. Boşaldı mı? Oldu mu? Yok, olmadı. Biraz acele ettik herhalde. Heh. Tamam. Unequip diyelim buna. Bizim çanta nereye gitti be? Elimizdeydi. Onu yine secondary alalım. Şeydeki şurada gas var, akü var. Şurada da akü var. Burada da akü var. Bunlar ama hep acaba şuradan dümdüz bir gidelim bakalım bak. Hı? Ben o aküyü alıp geleceğim. Ben bir tane kamyon, kamyonet, pick-up, bir askeri araç, bir heavy duty battery akü bulmak istiyorum. Sen şöyle gelsene ya. Şu ambulansın var mı ki? Aküsü. Yok. Ama benzini var. Benzinini alabiliriz. Aynen. Benzini atalım çantaya. Bunu da alalım elimize. Yola devam ki. Ay.
Ya şeyin işte akünün de heavy duty standart ayrımı olduğunu unutmuşum. Şu herhalde heavy duty değildir. Bu da standarttır. Zaten yok bunda. Bunlar da sıkıntı. Şuradan devam edeceğiz o zaman. Şuradaki araca bakacağız. Şuradaki araca bakacağız. Şuralarda var en kötü. Ya vardır bir yerde inşallah diye ümit ediyorum ya. Bir arabanın değil de. Ah ah ah. En kötü bizim şeyin aküsü vardı be. Keşke ona gitseydik ya. Ambulans vardı ya, tekerlekleri patlayan. Tüh. Şimdi aklıma geldi ya. Neyse. Yürüyüş yapmış oluyoruz. Kalori yakıyoruz. Çok severiz kalori yakmayı biliyorsunuz. Bundan da bir şey çıkmayacak. Askeri araç ama patlak. Biz sanırsam ambulansımıza gideceğiz gibi geliyor. Değil mi? Şuna bakalım. Olmadı bizim ambulansa gidelim. O garanti çünkü. Onun aküsüyle alakalı bir sıkıntı yok. Burada yol çalışmasının vardı. Onun yanında bir pick-up vardı diye hatırlıyorum. Ambulans mıydı? Gel bakalım. Kamyonetin mi aküsü vardı? Aynen John Wayne'en. Uninstall. Helal lan sana. Heavy duty. Süpersin. At çantaya.
Bu arada şunları da yiyiverelim. Bunları da atıverelim. Atmadan önce şu aracın içine de bir bakabilir miyim? Bunda bir şey yok. Tamam, şimdi bagajına fırlatalım çöplerimizi. Stale, stale. Bunları yiyebiliriz. Hatta bir tane daha yiyelim. Tekerlek de alayım diyecektim de. Hala unutuyorum. Krikomuz yok. Ben yine o ambulansın da aküsünü alacağım. Çünkü neden olmasın. Bagajına koyarım askeri aracın. Sizinle işimiz yok ama benzininizin olduğunu hatırlıyorum. Benzin bidonumuz olaydı. Şunun aküsü var mı? Yok. Az buçuk benzini var. Evet, bu bölümün başlığı belli oldu. Akılsız başının cezasını ayaklar çekermiş. Ya bunu alalım ya. Alalım alalım. Araba zaten tırt, her yeri dökülmek üzere. Sen de gel. Sen de şuraya gel. Haydi gidelim. Şimdi nereden gidiyorduk? Sola dön. İlk sağa dön. İlk sola. Tamam. Ay ay yurttaşlar. Kırsalda öyle yürümek güzel, hoş da işte. Kalori yakıyoruz ya. İçim ağlıyor. Bu arada o kadar çorba pişirdik. Cooking'imiz de arttı. Güzel oldu yani. Yoruldu gari adam ya. Trailer almaya gidemeyeceğiz. Biz bu aracı alırız, benzinimizi doldururuz. İkinci evimize gideriz. Orada bu geceyi geçiririz. Yarına trailer almaya gideriz. Ne dedin?
O akünün suyu da var da condition sıkıntı. Onun için biz... Burası bizim bagajımız mıydı ya? Bagajım. Bir şey bagajdan girdik herhalde, ne bileyim, bilmiyorum. At bunu da buraya. Tamam. Şu benzinimizi koyalım. Bu da tamam. Bir tane beri patlatalım bunun şerefine. Hadi bin bakalım. Oh yeah baby. Yine bir araç bulduk. Yalnız bu patlarsa tekerleği, bunun dönüşü yok yani. Öbür araca gideceksin de kriko bulacaksın da tekerleği artık nasıl taşıyacağız? Bunun tekerleği 100 kilodur herhalde. Benzin şeyimiz sağ tarafta. Mavi aracın benzin deposu ne taraftaydı? Sol tarafında mıydı? Herhalde öyleydi ya. Şöyle yanaşalım istiyorum. Evet, işimiz burada biraz uzun sürecek. Yapacak bir şey yok.
Yarım litrelik pet şişeyle. İstiyorsanız burada bitirelim videoyu. Ben bu işi halledeyim. Değil mi? En mantıklısı olacak gibi. Videoyu da uzatmanın bir anlamı yok. Yoruldu zaten eleman. Ben bu depoyu bir şekilde doldurayım. Mavi aracın deposunu boşaltayım. Yeni eve gideyim. Yatayım, uyuyayım. Yarın görüşelim. Haydi görüşürüz. Abone olup kanalı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Haydi bay bay.